karar. Özellikle ilgili kişinin unutulma hakkı kapsamında kişilerin geçmişte aldıkları bir takım tıbbi teşhis ve tedavilerin sistemden, e-nabız sisteminden silinmesine ilişkin başvurularına dair kurulun verdiği bir karar. altı Şubat iki bin yirmi tarihli bir karar. Ee, bu karara konu olan olayların daha sonradan ombudsmanlığa da yine götürüldüğünü gördüm. Ombudsmanlığın da bu karara atıfta bulunduğunu söyleyebilirim. Kurul burada şundan bahsediyor. Özellikle altıncı maddenin üçüncü fıkrasındaki işleme nedenleri yoksa somut olayda evet ilgili kişi unutulma hakkını kullanabilir. Ama çoğunlukla özellikle psikiyatrik tedavi görmüş olan, geçmişleri olan kimselerin e, verilerinin hali hazırda işlenmesine yönelik toplumun bir menfaatinin olduğu, bu anlamda kanunda yer verilen işleme nedenlerinin bütünüyle ortadan kalkmadığı ve bu nedenle de silme taleplerinin reddine karar verildiği görülmektedir uygulamada. Şimdi kurul kararlarını bu şekilde ifade ettikten sonra çok kısa iki tane Yargıtay kararından bahsedip konuşmamı bitiriyorum. Birincisi Yargıtay'ın on ikinci Ceza Dairesi'nin vermiş olduğu bir karar. on dokuz Ocak iki bin on beş tarihli bir karar. Yine taraflar arasında boşanma davası var ve delil oluşturmak amacıyla aynı şekilde bir hassas veri olan sağlık verisinin hukuka aykırı olarak elde edilmesi söz konusu. E, mağdur aynı zamanda hekim olan katılan ve bir özel e, muayenehanesi var. Sanık olan eş, ilgili hekim olan eşin rızasına aykırı olarak hastaneye, özel muayenehaneye geliyor ve oradaki hasta randevu defterinin bir fotoğrafını çekiyor. Bunu boşanma davasında özellikle karşı tarafın maddi durumunu ispat etmek amacıyla kullanmak maksadıyla fotoğrafını çekiyor. Yargıtay'ın vermiş olduğu karara burada katılmak bence mümkün değil. Yargıtay şunu ifade ediyor. Defter kayıtlarını başkalarına verdiği veya yaydığına ilişkin hakkında bir iddia ileri sürülmeyen sanığın katılan ile aralarındaki boşanma davasında katılanın gelirini ispatlama amacı taşıyan eyleminde hukuka aykırı hareket ettiği bilinciyle hareket etmediği ve atılı suçun yasal unsurlarının oluşmadığı. Burada yüz otuz altıncı maddedeki suçun yasal unsurları zaten fotoğrafın çekilmesiyle birlikte kendiliğinden oluşmuştur. Çünkü bir hukuka aykırı olarak bir kişisel sağlık verisinin elde edilmesi de tek başına suça vücut vermektedir. Bunun illa bir başka kişiye verilmesi veya umuma yayılması gibi bir şart kanunda aranmış değildir. Son karar Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun verdiği bir karar. Kişiler aynı sağlık ocağında çalışıyor, sağlık çalışanları ve kişilerden biri doğum yaptığı dönemde doğum raporunu ilgili sağlık ocağına sunmuyor ve maaş almaya devam ediyor. Bunun üzerine diğer çalışan kişinin durumunu da biliyor ve eşi olan sanık vasıtasıyla, eşi bu arada doktor, hekim ve hekim vasıtasıyla ilgili kişinin doğum raporunu sistemden elde ediyor.
Ve İl Sağlık Müdürlüğü'ne yapılacak olan şikayet başvurusunun ekine de ya bu kişi çalışmamıştır, ekinde doğum raporunu gönderiyorum, lütfen gerekli işlemi yapın şeklinde bir şikayet başvurusunda bulunuyor. Bakın burada da aynı şekilde hukuka aykırı olarak delil eldesi söz konusu. Ceza Genel Kurulu'nun verdiği karar burada doğru. yüz otuz altıncı maddedeki suçun oluştuğuna hükmetmiştir. Bu anlamda kişisel verilerin hukuka aykırı olarak ele geçirme ve yayılması suçunun somut olayda bulunduğundan söz edilmesi gerekir. Bu sunum kapsamında anlatacağım konular bunlardan ibarettir. Dinleme sabrını gösterdiğiniz için teşekkür ederim.
Atacan Bey'e teşekkür ediyoruz. Hatırlatmaya kıyamadığım için bir dakika e, sunumun uzamasına fırsat verdim. Efendim şimdi programı incelediğimiz zaman e, bilinçli bir tercih olduğunu görüyoruz. Kişisel verilerimizi koruma konusunda görev emanet ettiğimiz e, Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun değerli üyesi e, Cennet Alas Şekerbay hanımefendiye son sözü, oturumumuzun son sözünü bırakıyoruz. Buyurun Sayın Şekerbay.
Merhabalar. Ben de etkinlikte emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İkinci günün sonuna gelmişken hala bu kadar meraklı bir kitle görmek burada gerçekten çok güzel, çok keyifli. Ee, ama size herhalde bir kez daha kişisel veri tanımı yaparsam hepiniz buradan kalkıp uzaklaşacaksınız. O yüzden ben, e, hocalarım çok güzel anlattılar, çok kıymetli çalışmalar hazırlamışlar. E, size e, benim de rahatsız olduğum, sonuna kadar uygulamada, günümüzde, alanda yaşanan bir sıkıntıya e, bir nebze çözüm olabileceğini düşündüğüm bir araştırma yaptım. E, şimdi onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim sunumum nereden başlar? E, konu çok detaylı, çok hassas. Ne söylesem bir ucu birine dokunan bir konu. O yüzden kendimi biraz sınırlamaya çalıştım. Zaten çalışmanın detayları sanıyorum e, kitap olarak yayınlanacak. Orada detaylı bir çalışma yaptım. E, yaklaşık kırk sayfa. Oradan e, ilgileniyorsanız alanla zaten takip edebilirsiniz. Şöyle başlamak istiyorum sözüme. Ee, okullar tarafından ya da öğretmenlerimiz tarafından gerçekleştirilen tüm sosyal medya kullanımları kötü ya da tehlikeli midir? E, çünkü onlar böyle savunuyorlar kendilerini. Yapmamalı mıyız? Hiç mi yapmayalım? Biz de tanıtım yapmalıyız. Biz de bazı şeyleri paylaşmalıyız gibi. Tabii ki öyle değil ya da tek bir paylaşımdan ne olacak ki? Ne var bunda? Bir kere paylaşsak, bir kere yayınlasak ne olur? Niye bu kadar tepki gösteriyorsunuz?
diyebiliyorlar. Şimdi benim üç evladım var. İki tanesi okul çağında, ee, birisi ortaokul, birisi okul öncesi çağında. Ve gerçekten okullar, özellikle özel okullar ve özel okul öğretmenleri bu paylaşımları yapmayı çok seviyorlar. Bazıları gerçekten çok keyifli, çok faydalı, güzel içerikler. Ama çocuklar bakımından bu içeriklerin sosyal medyada alması, yer almasının ne gibi sakıncaları var? Bunlar korunuyor mu, korunmuyor mu? Korunmuyorsa ne yapmak gerek? Ee, onlardan şimdi sırasıyla bahsedeceğim. E, sorun şu, bu içerikler genelde kamuya açık olarak paylaşılıyor. Bu öğretmenlerimizin de okulların da sosyal medya hesapları, e, kullandıkları uygulamalar kamuya açık ve e, kamuya açık kişisel verilerin kimin ne amaçlarla eriştiği, verilerin nerede depolanıp ileride ne amaçlarla e, kullanılacağı gibi birçok belirsizlik söz konusu. Bu belirsizlik muhtemel gelecekte hoşlanmayacağımız ya da e, çocuklarımızın dahil olmasını istemeyeceğimiz kullanımları da beraberinde getirebilmekte. E, bu arada e, görsel çok net değil tabii büyüdüğü için ama bu görselleri ben yine bir yapay zeka uygulamasını kullanarak oluşturdum ve yapay zekaya ben söylediğimde bana böyle bir görsel oluşturdu. Sosyal medyada çok fazla çocuklarla ilgili kişisel verilerin paylaşılmasıyla ilgili böyle bir kaygısı kendisinin de var, benim de var aynı şekilde. E, günümüzde arama motorları kelime ya da cümle araması dışında, yani isim araması dışında görsel araması da yapabilmekte. Dolayısıyla, e, dolayısıyla bir çocuğun görselinin internette aratılması ile görsellerinin yer aldığı diğer bilgilere erişim de mümkün olmakta. Dolayısıyla öğrencilere ait görsellerin e, gerçekten önemli bir gerekçe yokken internet üzerinden paylaşılması bu görsellerin deepfake ile de çocuk ve veliye zarar verecek şekilde e, kullanılmasının önünü açmakta. E, nitekim bildiğiniz üzere birçok pedofili sitesinin de zaten kaynaklandığı, e, beslendiği kaynaklar bu kamuya açık kaynakların bizzat kendisi. Yine velayet davaları ya da çocuğun koruma altında olduğu durumlarda çocuğun okulunun ve böylece yaşadığı yerin tespiti söz konusu. E, ve bu da hiç istemediğimiz, yani bu ihtimalin binde bir, milyonda bir bile gerçekleşmesi e, çok kötü sonuçlara sebep olmakta ve istemediğimiz sonuçlar doğurmakta. O yüzden yine tekraren söylüyorum, ciddi bir gereklilik, ciddi bir yasal dayanak olmadıkça çocuğun görüntüsünün, videosunun, okul bilgisinin paylaşılması ciddi bir sıkıntı. Kanun bunları korumuyor mu? Düzenlemeler bunları korumuyor mu? Kurumumuza da bazı söz hakkı doğan hususlar oldu, korunuyor. altmış altı doksan sekiz sayılı kanun en genel anlamda kişisel verilerin sınırsız biçimde ve gelişigüzel toplanmasının, yetkisiz kişilerin erişimine açılmasının veya amaç dışı ya da kötüye kullanımı sonucu kişilik haklarının ihlal edilmesinin önüne geçmesini amaçlıyor. Bunun için çeşitli e, usul ve esaslar belirlenmiş. Ne deniyor? E, ilgili kişiler, bu ilgili kişi çocuk da dahil her bir bireyin kendisi, çocuk ya da yetişkin diye bir ayrım haklar bakımından ya da hakların kullanılması bakımından kanunda yok.
E, genel veri koruma tüzüğüyle gelen ya da Amerika'daki COPPA ile getirilen on üç yaş, on altı yaş düzenlemeleri aslında bir hak değil, e, tam tersine bir istisna. Deniyor ki bu düzenlemelerde eğer bilgi toplumu hizmetleri söz konusuysa on beş yaşındaki ya da on yedi yaşındaki, işte on dört yaşındaki bir çocuk da bu e, sitelere üye olabilir, bu aplikasyonlara kendi başına girebilir, veli denetimine gerek yoktur deniyor ama biraz sonra bunun dayanağından da bahsedeceğim size. Ben şöyle düşünüyorum kanunda bunların başta düzenlenmemiş olmasını. Bence biz, e, şurada da not almıştım, sosyal medya kullanma kültürü ve bu alandaki yet-, etiği yeterli olan bir ülke değiliz. Yani bu konuda eksiklerimiz var. Bu konuda eksiklerimiz olduğu için de ben bunun yasa koyucunun bilinçli bir tercihi olarak yaş sınırlaması getirilip çocuklar tarafından sınırsız bir şekilde e, bilgi toplumu hizmeti de olsa oyun siteleri, bazı eğitim öğretim siteleri buralara girip e, diledikleri gibi hareket etmelerinin önünün açılmak istenmediğini düşünüyorum. Gerekli etik ve kültür oturana kadar. E, şöyle bir yaklaşım var ama bunun sonucunda ülkemizde çocuklar üzerinde e, yetişkinlerin ta-, özgürce tasarruf edebileceği nesneler gibi görülüyor. Maalesef bu okullarımızda da böyle, öğretmenlerde de böyle. Bu e, eti senin kemiği benim e, mentalitesi çok yaygın bizim ülkemizde. Dolayısıyla bir çocuğu ben e, özel ya da kamu fark etmeksizin bıraktığımda okula, öğretmen onun fotoğrafını çekebileceğini, videoya alabileceğini, bunu kendi şahsi hesaplarından dahi paylaşabileceği kanaatinde maalesef bu algıya sahip. Ve e, bu konuda çok fazla gündem olmamasının sebebi de şöyle, hiçbir veli okula kötü olmak istemiyor. E, çünkü siz öğretmene, okul yönetimine ya yapmayın, benim çocuğumun verisini paylaşmayın dediğinizde, ki bunu okula kayıt sırasında söylüyoruz, bir form gönderiyorlar. Tamamen usule uymak adına gör-, görüntüde o formlara hayır diyoruz. Çocuğumun verilerinin sosyal medyada yer almasını istemiyorum. Buna rağmen yine de paylaşılıyor. Okul yönetimi paylaşmazsa öğretmen şahsi hesabından paylaşıyor. Instagram'da like almak, beğeni almak, çok takipçi edinmek adına maalesef. E, ve onlarla kötü olmak istemediği için hiçbir veli, insanlar haklarını kullanmak bakımından da burada adım atmakta çok tereddüt ediyorlar. Bu şahsen bir kurul üyesi olmama rağmen ilgili kurumda benim bile kırk kere düşünüp öğretmene söylesem mi, söylemesem mi, yasal haklarımı kullansam mı, kullanmasam mı diye uzun uzadıya kılı kırk yararak düşündüğüm bir konu. O yüzden burada aslında okulların, öğretmenlerin bu konuda gerçekten e, daha dikkatli davranmaları gerektiğini düşünüyorum. Şimdi hangi veriler öğrenci verisi? Klasik olanlar dışında sınav sonuçları ve öğretmenlerin öğrencilerle ilgili şahsi değerlendirmeleri, Fotoğraflar, videolar zaten asıl bu çalışmanın konusu. Disiplin kayıtları, test sonuçları, çeşitli testler yapılabiliyor. Öğrencilere bu testler paylaşılırken yalnızca testin ilgili olduğu kurumla paylaşılmalı. O kurumlarla okullar arasında gerekli sözleşmelerin detaylı bir şekilde kişisel verilerin korunması boyutuyla düzenlenmesi, yetkisiz kişilerin bu verilere ulaşmaması gibi tüm kanuni usul ve esasların buralarda takip edilmesi gerekiyor. Engellilik durumu, sosyoekonomik bilgiler, gıda tüketimi, ses kayıtları tamamı kişisel veri kapsamında korunan bilgiler. Ee, özellikle sosyoekonomik veri deyince aklıma şu geldi. Burada çocukla bağlantılı veri, veliyi e, ifşa eden, veliyle ilgili verilere de erişim sağlayan bilgiler söz konusu. Bunlar bakımından da hem çocuğun kişisel verisi hem velilerin kişisel verisinin işleme faaliyeti söz konusu olduğundan bu süreçlerin yine ayrı ayrı gözetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda yasal düzenlemeler bahsedildi. Çok hızlıca geçeceğim bunlardan. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi herkesin özel hayatı korunur der. Avrupa İnsan Hakları şartı hiç kimsenin özel hayatına hukuka aykırı olarak müdahale edilemez der. Tersten aynı şeyi söyler. Çocuk Hakları Sözleşmesi yine özel hayatı bir birey olarak çocuğun da özel ve aile hayatını çocuğun yararı ilkesi kapsamında korur. Ve e, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi şöyle bir açıklamada bulundu. E, maalesef sosyal medya şöyle bir algı, sanal dünya diyoruz ve bu sanal dünya dediğimizde herkeste şöyle bir algı var. E, her şey sanal. Sanki orada bir şey paylaştığımızda o bizim gerçek hayatımızla, gerçek dünyamızla ilgili değil gibi. Hani e, insanlar her istediğini birbirine yazıyor, birbirine hakaret edebiliyor. Bu sanal dünya algısı maalesef sosyal medyada işlenen hukuka aykırılıkların, işlenen cezaların sanki takipsiz kalacağı ya da bir suç oluşmamış algısı yaratıyor. O yüzden e, İnsan Hakları Konseyi, insan haklarının çevrim içi ve çevrim dışı korunması arasında bir fark yoktur diye bir açıklama yapma gereği duydu. Yani ben mesela benim yanımda birisi gelip çocuğumun fotoğrafını ya da videosunu çekmeye başladığında nasıl bir tepki vereceksem, okulda gelip çocuğun fotoğrafını çekip sosyal medyaya koyduğunda da aynı tepkiyi vermeliyim ya da bu kaydı alan kişi aynı şeyi düşünmeli. Nasıl benim yanımda çocuğuma dokunamıyorsa, fotoğrafını çekemiyorsa bu çocuğun bu fotoğrafını, videosunu ya da diğer kişisel verilerini sanal dünyaya, sosyal medyada ya da yükleyemeyeceğini bilmeli. Bu konuda ciddi bir e, algı, gerçeklik algısı oluşmalı herkeste. Avrupa Konseyi yüz sekiz sayılı sözleşmede e, modernize edilmiş yüz sekiz sayılı, yüz sekiz plus deniyor buna. Biz henüz bunu imzalamadık ülke olarak, e, taraf olmadık buna. Şöyle dendi, bu eksiklikler uluslararası tüm ülkelerde yaşanan sorunlar, bununla ilgili şöyle dendi. Aydınlatma konusunda, çocuğun aydınlatılması konusunda Daha hassas olunmalı. Farkındalık çalışmalarının çocukla ilgili kişisel verilerinin yürütülmesi konusunda otoritelere ekstra görevler yüklüyorum. Bunların farkında olunmalı ve veri sorumlularına çocuk verisi işliyorsa özen konusunda ekstra yükümlülükler getirilmeli diye genel bir çerçeve çizildi. Bununla ilgili yine Avrupa'da genel veri koruma tüzüğü var ama onun dışında Amerika düzenlemeleri çok daha ben bunları uygun buluyorum. Neden? Çünkü e, burada örnek verildi on altı yaş sınırı ile ilgili. Genel veri koruma tüzüğü şunu söylüyor. Bilgi toplumu hizmetlerine erişim bakımından on altı yaş, ulusal düzenlemelerle on üç yaşa kadar çekilebilir. Bu yaşı tamamlayan çocuklar sosyal medyada gezinebilir. Üye olabilir, Facebook, Instagram, işte aplikasyonları kullanabilir. Ama gerisini düzenlemiyor. Şöyle söylüyor Genel Veri Koruma Tüzüğü. Diyor ki ben diyor burada çocuklarla veri sorumluları arasında düzenlenen işlemin hukuka uygun olup olmadığı ya da genel anlamda e, Borçlar Kanunu'na uygun bir e, ilişki tesis edilip edilmediğini, bizim Borçlar Kanunumuzdan bahsediyorum. Orada tabii kendi ulusal düzenlemelerine göre hukuka uygun bir sözleşme akdedilip edilmediğini ya da bu sözleşmenin geçerli bir sözleşme olup olmadığını ben ulusal otoritelere bırakırım diyor. Dolayısıyla genel veri koruma tüzüğündeki sekizinci maddenin çok kurtarıcı bir madde olduğu algısı çok yanlış bir algı. Yani burada ne demek istiyor? Şunu söylemeye çalışıyor. Bir çocuk bir uygulamaya üye oldu ve o uygulama çok fazla token karşılığı, hediye, işte oyun oynama süresi karşılığında çocuktan mahrem bir fotoğrafını istedi. Ya da çocuktan başka bir kişisel verisini, hassas bir verisini onunla paylaşmasını istedi ve çocuk bunu yaptı diyelim. Diyor ki genel veri koruma tüzüğü, burada hukuka uygun bir işlem var mı? Bu işlem geçerli mi? Bu on sekiz yaş üstü birinin yapabileceği bir sözleşme mi? Hani ben izin verdim ama on altı yaş üstüne. Bunu ben yine ulusal otoritelere bırakırım diyor. Dolayısıyla yine sorun aslında bizim ulusal kanunumuzdaki mevcut durumun aynısına e, dönmüş oluyor. Şunlardan bahsetmedim. Amerika'da e, COPPA'yla, e, özellikle eğitim hakları bakımından FERPA'yla, bu eğitim, aile eğitim hakları ve mahremiyet kanunu deniyor. Özellikle aileyi de kapsayacak şekilde düzenlenmiş. E, detaylı düzenlemeler yapmış. Ben onlardan bahsedeceğim sizlere. Kaliforniya'da örnek bir düzenleme var. Hani hep G D P R'ı, Genel Veri Koruma Kanunu'nu övdüğümüz için bunlar aslında daha bu alanda çözüm sunan düzenlemeler. Ee, Kaliforniya öğrencilerinin çevrim içi kişisel bilgilerini koruma kanunu hem okul öncesi öğrenciler için hem de K on iki düzeyindeki öğrenciler için düzenlenmiş.
Ne diyor FERPA bize? Bir öğrenci hakkındaki bilgiler açıklanmadan önce ebeveynlerden veya on sekiz yaşından büyük öğrencilerin kendisinden yazılı onay alınmalıdır. Korunan bilgiler öğrencinin adı, adresi vesaire tamamını fotoğraf ve videoyu da kapsıyor. Ee, COPPA ne diyor bize? on üç yaşın altındaki çocuklardan web sitelerinin ve çevrim içi hizmetlerin kişisel bilgi toplanmadan önce ebeveyn izni alınması gerektirir. Buradaki kişisel bilgi kavramına çocukların fotoğrafları da dahildir. Yani sosyal medya uygulamalarında örneğin orada bir öğretmenin ya da okulun yapacağı paylaşım tamamen COPPA'ya uygun davranmaları halinde mümkündür. Birçok eyalet yasasına göre çocukların fotoğraf ve videolarının sosyal medyada öğretmenler tarafından izinsiz paylaşılması da iş kanunlarına ve mahremiyet düzenlenmelerine aykırı bulunup e, ilgili e, kararlarda işten çıkarma sebebi olarak uygulanmış. Tamam, toparlıyorum. Yine e, iki düzenlemenin ismi var. Ben bunu sizlere vereyim. SOPIPA ile e, L P I P A. Bunlar da e, Kaliforniya düzenlemeleri K on iki düzeyinde ve K on iki öncesi kreş döneminde çocuklarla ilgili mesela çok basit e, uygulamalar var, oyun siteleri var veya çocukların okul kıyafetlerini aldığımız, çocukların e, sınav bilgilerinin girildiği, işte çocuklarımızın özellikle özel okullarda e, onlar kullanmıyorlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın sistemini, tüm bilgilerini kaydettikleri özel uygulamalar var. Bu uygulamaları geliştiren, bu hizmetleri sunan kişilerin burada çocukların e, kişisel bilgilerini profillemek ya da hedefli reklamcılık amacıyla kullanmaması ile ilgili ya da başkalarına satmaması ile ilgili kesin yasaklar konulmuş durumda. Bunlar e, benim de umarım içinde bulunduğum süreçte en kısa zamanda e, bu örnek çalışmaları ben de e, kanun çalışması olarak hazırlıyorum. İlgili yerlere sunmakla ilgili girişimlerim var. Umarım Türkiye'de de benzer detaylı mevzuat düzenlemeleri en kısa sürede çıkar. Çünkü açıkça yasaklanmadıkça anladığım kadarıyla bir şey serbest algısı oluşuyor insanlarda. Aslında mevcut düzenlemelerde yapılan şeyler gerçekten hukuka aykırı ve bu hukuka aykırılıklarında yaptırımı var. Ama çok detaylı özel düzenlemeler gelmediği sürece de hukuka aykırı olduğu algısı sanırım kimsede meydana gelmiyor. Çok takılıyor, bir türlü ilerleyemedim. Ülkemizdeki durumdan arkadaşlarım bahsettiğim Milli Eğitim Bakanlığı'nın tek bir düzenlemesi bununla ilgili var. Bizim kanunumuz dışında tek bir mevzuatta yer alıyor. Çocukların sosyal medyada öğrencilerin verilerinin işlenmesi, öğrencilerin okul içi ve okul dışında yapılan eğitim etkinlikleri, sosyal ve kültürel faaliyetleriyle gezi ve gözlem faaliyetleri esnasında çekilen görüntüleri Burada sadece görüntü korunmuş farkındaysanız, fotoğraf ya da video. Başka kişisel veriyi korumuyor Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu düzenlemesi. Sosyal medya platformları ve haberleşme gruplarında her ne adı altında olursa olsun paylaşılamaz. Paylaşılması için veliden ve rehber öğretmeni gözetiminde öğrenciden yazılı izin alınması gerekir diyor. Ben bu hüküm aslında e, çok da mevcut sorunu çözmüyor. Burada çeşitli tartışmalar var. İşte on üç yaşındaki çocuğun imzası geçerli mi? Evet, çok düşünülmeden yapılmış ama orada kastedilen yazılı izin imza değil, çocuğa rehber öğretmenin bu konuda yetkin eğitim almış, bu alanı bilen bir rehber öğretmenin senin fotoğrafın kişisel verindir, burada şu amaçla kullanılacak. İstersen sosyal medyada kullanıldığı için açık rızanla bu veriyi verdikten sonra dilediğin zaman silebilirsin, silme hakkın var. Rahatsız olduğun anda bize gelip bundan rahatsız olduğunu söyleyebilirsin gibi açıklamaları yaparak çocuğu da bu konuda bilgilendirdiğini, aslında çocuğa uygun bir aydınlatma yaptığını e, anlatmak istiyor buradaki metin. E, konuyu bilmeyenler biraz daha yanlış yorumlayabiliyorlar maalesef. Bahsedildi, Türk Ceza Kanunu'nda da bununla ilgili yaptırımlar var bizim kanunumuz dışında. Medeni kanundaki ayırt etme gücüyle ilgili düzenlemeler yaş sınırlamaları bakımından takip edilmeli ve kişisel veri sadece her zaman bir sosyal medyada video izlemek değil, bazen hukuki işlem oluşmuş oluyor veri işleme sırasında. Bunun için de Borçlar Kanunu'ndaki hükümlerin geçerli olup olmadığı, işlemi hukuka uygun hale getirip getirmediğine bakılmalı. Birçok tabii ki tavsiye var okul ve eğitimciler için ama benim burada en kısa iki hususu söyleyip e, tamamlamak istiyorum sunumumu. Öğretmenler fotoğraf çekiyorlar, gerekli izinleri de aldılar diyelim. Bu sunumun temel konusu aslında veri minimizasyonu. E, bu fotoğraflar çekildiğinde ya da bu videolar paylaşılırken konum etiketleri olmaması, çocukların formalarından okullarının tespitinin sağlanmaması, mevcut ortamda diğer okula erişim ile ilgili şifrelerin, paroların, parolaların, öğrencilerin notlarının veya işte öğrencilerin, çocukların okul bilgilerini ifşa eden diğer bilgilerin ortamdan ayıklanması, fotoğrafta gereksiz kişisel veri varsa bu fotoğrafların kırpılması, blurlanması gibi birçok öneri e, hazırladım ben çalışmamda. E, öğrencinin rızası, çocuk bile olsa ve veli de dahil, rızasını geri çektiğinde o fotoğrafların, videoların derhal kaldırılması gerektiğinden sistemlerin buna uygun tasarlanması, hayır ben bulamadım, edemedim, rızan var mıydı, yok muydu ya da bu video neredeydi acaba diye e, bir aksaklık yaşanmaması için uygun veri yönetim mekanizmalarının kurgulanması ve etkinlik sırasında çekiyorlar çocukların bu görüntüleri. Deniyor ki mesela çocuklar fotoğraf yapıyorlar, büyük bir hevesle çizim yapıyorlar, bir etkinlik yapıyorlar ve okul tanıtım amaçlı bir video çekmeye geliyor. Orada diyor ki tek bir çocuğa, suçu sadece bilinçli olmak olan bir ailenin çocuğuna, sen hadi çık bakalım, çık kenara. Neden öğretmenim? Arkadaşlarımla birlikte ben de anım olsun istiyorum. Anneme babama bunu gönderin, albümümde yer alsın istiyorum. Hayır, seni çekemeyiz. Sen çık, biz bunu Instagram'da paylaşacağız. Çocuk çoğu zaman etkinlikten, eğitim faaliyetinin bizzat kendisinden, arkadaşlarıyla bir arada olma keyfinden bu uygulamalar ve yanlış yönetim, yanlış algı, veri koruma eğitiminin eksikliği, bu konudaki farkındalığın, bilincin eksikliği, öğretmenlerimizin, okulun bu konudaki kültürünün, etiğinin eksikliği nedeniyle maalesef bunların hepsinin dışında kalmış oluyor ve çocuk ayrımcılığa, açıkça ayrımcılığa, dışlanmaya maruz kalmış oluyor. Ve bunlar küçücük çocuklar. O yüzden burada söylemek istediğim şey, e, çocuklar e, gerçekten burada en masum noktada ve korunmaya muhtaç noktadalar. Bu konuda ciddi bir etik kültür eksikliği var. Umarım bu tavsiyelerle birlikte de e, bunu da ülke olarak e, aş, aşabiliriz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi soru cevap kısmına geçmek isteriz. Sorusu olan var mı? Herhangi bir sorunun olmadığını görmekle.
Mu? E, Cennet Hanım'a bir soru sormak istiyorum. E, paylaşımında, öğrencilerin paylaşımında sosyal medyada bazen emojilerle maskeleme yapıldığını görüyoruz. Bu uygulamayı uygun buluyor musunuz?
Şu an geliyor mu sesim? Şöyle, e, şimdi bu konuda teknik çok ilerledi. O emojilerin geri döndürme yoluyla kaldırılması ve çocuğun yüzünün tespit edilmesi çok mümkün. O yüzden biz şunu söylüyoruz. Çocuğun kişisel verisi eğer rızası yoksa işlenemez. E, ne zaman işlenebilir? Anonim hale getirildiyse. Anonimlik nasıl sağlanır? Söylediğiniz yöntemlerle çocuğu anonim hale getirmeye, yani çocuğun verisini yok etmeye çalışıyorlar ve paylaşabileceklerini düşünüyorlar. Orada şuna bakmak gerek. Mevcut ve kolay bir teknolojiyle o emoji kaldırılıp alelade bir, bir kişi tarafından, çünkü ekran görüntüsü almak çok kolay, o videoları, fotoğrafları kaydetmek, sonra sınırsız bir şekilde paylaşmak çok kolay. Tam bir anonimlik sağlanmış mı? Mevcut teknik bunu kolayca ortadan kaldırıyor mu, kaldırmıyor mu? Ona göre bu uygulamanın yeterli olup olmadığına kanaat getirilebilir.
Başkaca bir başkaca bir soru olmayınca biz de bütün bu sunumların son derece doyurucu olduğu kanaatine ulaşmış bulunuyoruz. Müsaade ederseniz değerli katılımcılara ben bir soru arz etmek isterim. Uygun görürseniz. Ee, sadece Atacan Bey'in, o da kısmen yine çocukla ilgili. Ee, diğer konuşmacıların sunumlarının konusu çocuklarla alakalı. Ee, Cennet Hanım da bahsetti. Amerika'da bir takım düzenlemeler var. Tabii konuyla ilgili olunca algıda seçicilik yöntemiyle okuduğunuz haberlerde de gelişmeleri takip ediyorsunuz. Bilmiyorum salonda bu hususta farkındalığı olan var mı? İki gün önce Avustralya'da bir kanun tasarısı onaylandı. on altı yaşından küçük çocukların sosyal medyaya giriş yapması bütünüyle yasaklandı. Bir yıllık bir yürürlük süreci öngörülüyor. Ve sosyal medya ağ yöneticilerinin de bu hususta e, gerekli düzenlemeleri yapmaları, yapmadıkları takdirde de ciddi para cezalarıyla karşılaşacakları kararlaştırıldı. Ben sırasıyla tüm katılımcılara bu hususta ne düşündüklerini sormak isterim. Sonrasında ikinci soru salonu olacak. Meryem Hanım, evet ya da hayır şeklinde.
Yani hocam ben de söz konusu şey haberi okumuştum.
Yasaklansın.
Şu an sesim geliyor mu?
Duyuyoruz.
Yani şöyle, mevcut durumda gerçekten sosyal medyanın çocuklar için çok riskli olduğunu görüyoruz zaten.
Evet hayır şeklinde gidersek bizden sonraki oturumları da üzmemiş oluruz.
Tamam. <laughs> Hocam <laughs> no comment diyemiyor muyuz biraz?
Biz karar veriyor olsaydık ve bu tasarı önünüze gelmiş olsaydı siz bu konuda hangi yönde el kaldırırdınız? Yasaklansın mı, serbest bırakılsın?
Yani yasaklansın derdim herhalde bir anne olarak.
Peki Şevval Hanım,
Ben de yasaklansın yönünde değerlendirme yapardım diye düşünüyorum.
bir anne olarak Cennet Hanım'ın kanaatini biz az önce dolaylı olarak duyduk ama mikrofon henüz gelmedi galiba.
Burada bildiğimiz üzere iki temel hak var. Çocukların e, bilgiye erişim hakkı, ifade özgürlüğüyle çocukların korunması. Ben de burada mevcut gidişata baktığımda ve tehlikenin haklara kıyasla ne durumda olduğuna baktığımda ben de böyle bir yasanın geçmesinden yanayım.
Peki, teşekkür ederiz. E, sunumlar devam ederken haberleri kontrol ettim. Avustralya'da halk e, bu hususta ne düşünüyor? Kamuoyu araştırmalarında bir oran çıkmış. Biz bunu salona e, tevdi edecek olsak bir referandum şeklinde bu hususta e, yasaklansın diyenler el kaldırabilir mi acaba? Hayır, serbest bırakılsın diyenler el kaldırabilir mi? Çok şükür azınlıktasınız. Yani Norveç'in Svalbard adasında e, küresel bir tehdit karşısında